Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, Terraria, e, Terraria oynuyoruz. Expert. E, yeni bir dünya açtım çünkü artık o dünya maalesef kullanılmıyor diyor. İş düştü ne düştü bilmiyorum. Neyse. E, artık o dünya kullanılmıyor diyor. Nedense garip bir şey oldu ona. E, o yüzden yeni bir dünya açtım yine Expert yine. <laughs> Zaten çok ilerlemedik, böyle dört bölüm falan. Bunlar arkadaşlar biraz daha kısa fakat günde iki video falan gelecek. Ee, öyle daha iyi olduğunu <laughs> düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyor musunuz bilmiyorum. Ee, çünkü o kadar izleyecek olur mu hiç bilmiyorum da artık zaten daha iyi sesim geliyor diye düşünüyorum. Yani öyle geliyor. Hani siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ee, ben <laughs> iki tane slime öldürmeyi denedim. Çünkü Ee, yeni video çekim programı kullanıyorum. O yüzden arkadaşlar e, nasıl oluyor, nasıl gidiyor falan diye şey yaptım. E, arkadaşlar e, dün bir remix video, bir videosu yüklemiştim. Aslında o, e, şey gibi düşünün. E, işte hani trap derler, işte neydi, dubstep derler. Onların birleşimi gibi bir şey arkadaşlar. Öyle Öyle bir şey yapmayı düşündüm. Onlar da gelecek arkadaşlar. Tuş sesi gel- geliyor olabilir. Çünkü e, mikrofon e, şu anda geliyordur büyük ihtimalle. Mikrofon bayağı iyi bir mikrofon. O yüzden arkadaşlar tüm sesi şey yapıyor. E, önceki mikrofonda çok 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 az geliyordu. E, bu daha iyi ve cızırtısız. Hani böyle zız diye bir ses çıkıyor olabilir. Küçücük. Veya arkadan ses geliyor olabilir. Çünkü dediğim gibi güçlü bir mikrofon. Neyse. E, dediğim gibi <laughs> başlıyoruz. İnşallah görüntü kalitesinde bir bozukluk yoktur. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmayı düşündüm. İlk baştan fazlasıyla taş toplayıp tabii ki olarak N P C falan yapacağız da. E, sonradan fazlasıyla taş toplayıp e, onları şey, onlarla bir kale yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O kalede işte ok atarlar falan, öyle şeyler yaparım diye düşünüyorum. Kaleye gelenler ölür işte. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de öyle düşünüyorsanız tabii veya düşüncelerinizi paylaşmak istiyorsanız yorumlarınızı yazabilirsiniz. E, kaç dakika olmuş diye baktım. <laughs> E, yaklaşık kaç dakika olacağı hakkında şu anda bir şey yapmadım. Hesaplama yapmadım. Bir yirmi dakika olabilir. E, bilmiyorum. Zaten e, çekersem bir daha hemen hemencik başlatıyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle alalım şunları. Neden ben şöyle yapmıyorum? E, şunu alalım. Yapmakla uğraşmayalım bunları. Boş yere şey gitmesin. Sonra ekmekle uğraşıyoruz. Ekmek demişim. İşte neydi? Ağaç dikmekle, ekmekle uğraşıyoruz. Ee, burada bir şey var mı? Yok. Vazo var. Vazo olan yerde bereket çıkmaz galiba. Bilmiyorum. Şöyle eve gidelim. Nerede doğuyoruz? Tam bu ağacın kökünde doğuyoruz. Şöyle şurada.
O zaman buraya bir tane bir cev yapalım. Bu neden kırılmıyor? <laughs> Neden kırılmıyor demiş. Arkadaşlar ben e, artık bu expert macerasına başlayıp, bu arada saat chest varmış. Bu expert macerasına başlayıp artık bunu da Moonlord'u keserek bitirmek istiyorum. Tabi seri bir, e, seri iki de olacak. O, ona da şey yapabilirim. E, Taha da gelebilir belki, bilmiyorum. E, öyle arkadaşlar. Hani değişen bir şey yok. Çok bir şey yok. Sadece Terraria oynama sürem ve e, daha iyi oynuyorum artık ve sürem daha çok oldu. Hani daha iyi oynuyorum dedim. <laughs> Oynuyorum ne lan? Oynuyorum dediğim şey. E, artık çok vurdurtmuyorum. Çok iyi nişan nişancı oldum falan yani. Öyle şeyler. Hani aldırmayın öyle çok iyi şeyler yapıyor falan. Hani öyle değil. <laughs> Diyeyim. Ben taktikleri daha iyi yaptım denilebilir. Ee, ben şimdi nereye ev yapacaktım? <laughs> Unuttum. Galiba şuraya yapacaktım. Şuraya bir ev yapalım o zaman. Hemen N P C evinden şu, e, yapalım. Hop. Şunu şuraya alalım. Ee, arkadaşlar böyle ev yaparken falan çok konuşmuyorum. Çünkü nedenini bilmediğim bir şekilde konuşasım gelmiyor. Şöyle altı blok şuraya. Şöyle yapalım, daha güzel oluyor, biraz geniş. Ne de olsa fazlasıyla odunumuz var yani. <laughs> Şuraya da şunu koyalım. Arkadaşlar bu boyutta yaparsanız gördüğünüz gibi çok düzenli olacaktır. Size de tavsiye ederim. Benim crafting ta orada kaldı. O yüzden bir tane daha yapayım şuraya. Ne zarar olur ki? Ee, şöyle şuna yapalım. <clears throat> Daha da yapalım. Ve işimize geri dönelim. Bizim zaten kapımız vardı. Şöyle koyalım. V, V, V. Ee, anvil da yapayım. Varken lead'imiz boş yere gitmesin. Sonra bakalım bakalım. Bucket yapacağım. Ben ne yapacaktım? Ha doğru, duvar <laughs> kağıdı yapacaktım. Duvar işte. Duvar yapacaktım. Şöyle fazla yapalım da sonra yapacaklar. Oo, baya fazla olmuş ama. Neyse. Ee, Camtasia'da çekiyorum arkadaşlar ama değişik ayarlarla çekiyorum. Daha az şey boyutu oluyor galiba böyle. Daha çok da olsa da yine de arkadaşlar bu videoyu yükleyeceğim. Ee, şimdi burası oldu mu bir ev? Tamam. Şimdi buraya bu gelecek zaten. Hiç uğraşmaya gerek yok. Biliyorum. Ee, siz de öyle yapın. Çünkü biliyorum yani. O geliyor ilk başta oraya. Birkaç kez yaptım ve şaşırdım yani. Hop. Abi. Yok öyle şey.
Yani siz de geliştiğimi düşünüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı yüz altmış dört saat oynamışım toplamlı. Toplam olarak. Ee, şuradan da bir tane ağaç kestik mi? Bir tane daha yapabiliriz galiba. Hop, orada para var. Bir de sana bir şey soracağım. Ee, Daybloom'la bir şey yapılıyor mu? Yok. Çünkü seed'i bu. No, normal Daybloom. Oo. Wow. <laughs> Glowing Mushroom ve Bottled Water bulursam Shine Potion yapabilirim. Shine Potion çok güzel çünkü. Bunların, yani bunu gerek yok, her yerde bulunuyor arkadaşlar öyle şeyler. Şöyle yapalım, uğraşmayacağım. <laughs> Baba. Arkadaşlar, e, arkadaşlarımın kanalını e, aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. E, Salih ve Taha'nın kanalını arkadaşlar aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Onlar da güzel videolar çekiyor. Zaten Salih'in kanalında bizim bir videomuz var. E, boss kesmeceler. <laughs> E, oradan da nasıl oynadığıma da bakabilirsiniz dermişim. İzleyin arkadaşlar onu da. Bunu izliyorsanız tabi. Buraya kadar izlediyseniz yedi dakika olmuş. Ben de çok geçti falan sanıyorum. Ee, biraz çok konuşuyorum çünkü e, dünden önceki gün video gelmedi falan filan. <laughs> Şuraya koysak sanki daha güzel olur. Şöyle. Nerede kapı? Ha, burada. Tamam. <laughs> Burası da oldu mu? Şimdi buraya e, arkadaşlar size şart söyleyeyim. E, bir kanal vardı. Onu koyar mıyım bilmiyorum. Koymam büyük ihtimalle. Ama istek üzerine koyabilirim arkadaşlar o kanalı. No. No. Onu öldürme. O kanalda arkadaşlar elli silver olunca elli silver olunca arkadaşlar e, Thriving, e, Thriving Match diyorum. E, Match geliyor. E, o da yaşlı dedi. <laughs> İşte envanterimizde şöyle elli tane bulunsun diyeceğim. Bulunmaz ki bende. Şöyle yapalım. Hop şöyle. Hı. Lan anlattım. Tamam. Bunları da chest'imize koyalım. Burada elli tane silver coin'imizin olması gerek arkadaşlar gelmesi için şafak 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 ne lan? Şafak e, vaktinde geliyor diyelim ve noktalayalım diyecektim. Tabii ki de konuşacağım. <laughs> Ne yapacağım başka? Neyse. Şunları öldüreyim. Arkadaşlar biraz çok konuşuyor olabilirim. Özür dilerim. <laughs> Çünkü yani yapacak bir şey yok diyelim. Şu an hiçbir arkadaşım da açık değil zaten arkadaşlar Steam'de. O yüzden zaten tek çekiyor olabilirim. Ben de bu ne kadar çok vuruyor diyorum. <laughs> Neden o kadar çok vuruyormuş şimdi anladım. Buradan oraya zıplıyoruz, tamam. Sorun yok. Şimdi Hey sen Brandon. Öleceksin orada, ne yapacaksın? Çabuk eve dön. Eve dönmesi gerek onun, yoksa ölecek. Neyse. Biz biraz sağ taraflara doğru gidelim. Şunu şöyle alayım. Ee, bu burada. Shuriken şöyle alayım. Uh oh, görmedim. Envantere bakıyorum. Shuriken. Shuriken güzeldir. Hmm. Oha, bayağı can geldi. Ve arkadaşlar e, yılbaşı bitti. Yılbaşı bittiği için de o hediye paketleri falan her şey gitti. Keşke hep olsa. Falan. Ama güzeldi gitti. Bir şey olmaz. İlkbaharda da yaparlar mı bilmiyorum. Aslas aslas dermişim. Kardeş git. Kardeş. Abi. Hep bu çıkıp çıkıp duruyor. Allah Allah. Çıldıracağım. Böyle oluyor oluyor gider herhalde. Bilmiyorum. Gitmezse ben videoyu durdururum. Onu çözerim, hemen gelirim. Onu çözüyorum, bir daha çıkıyor yani. Hiç anlamıyorum. Expert olduğunda bir iddia da var. Zaten zombinin kolunu görüyorsunuz. Hani expert olduğuna inanmıyorsunuz. Nasıl böyle oynuyor falan dermiş. Öyle diyen yoktur çünkü benden daha prolar da var. Mesela örnek olarak Penguin, mister Epic Ninja falan öyle şeyler çekiyorlar. Oba, oba, hop. Şöyle yaparsam. Ama gerçekten ben de kendimi pro, pro hissediyorum. Pro. Baba. Öl, ölmez misin? Hah, öldü. Öl. Hah, salak seni. Aha, bitmiş lan. Kaç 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 falan. Selam balık. Seni yakalayacak bir şeyim. Oo, direkt jungle mı? What? What are you doing? What? Falan. Bir de İngilizce konuşmaya başlarmışım. Valla. Aa, düştüm. O neydi kız? O ne lan? O kadar vurdu. O o o o. Beyler burası çok kızışıyor diyecektim ki elli silver gitti. No. Aldılar. Kaç silver kaldı? dört. Oraya gitmeye değmez. Ya Recall Potion alacaktım ki artık şu taktiği öğrenmem lazım ya. Sıfıra bir Recall Potion koymam lazım. Ki öyle bir durumda hemen gideyim. <clears throat> Neyse kısmet falan. Uh-oh. Okey, böyle savaşalım peki.
Oh, şuriken hep böyle gelse ne güzel olur. Hii. Gelmedi. Oho. Gel hadi gel korkak. Abi ya bir şaka yaptım abi. Abi. Kardeş. Şöyle yok. Alırsın. on yedi mi? Ha, dur pardon. Burada var. Ha. Oh, korktum lan, on yedi nasıl olur? Çaldılar mı ne diyecektim. Çaldınız mı lo? Söyleyin bana. Korkaklar. Neyse öl. <laughs> Oo. Ölür müsün? Ha, tamam. Ölmez misin diyecektim. Ölür müsün? Ölür lütfen. Aa, yanlış yaptım. Kılıçla vuracaktım. Neyse. Ee, lütfen arabaya binmek için ölünüz. Sinyal sesinden sonra mesaj veriniz. Neyse. Mesaj bırakmanız. Pardon, yanlış söyledim. Şu an arkadaşlar sesim daha canlı çıkıyor olabilir. Dediğim gibi önceki mikrofonda çok canlı çıkmıyordu ama o mikrofonun kulaklıktı zaten. Şu an onun kulaklığını kullanıyorum ama mikrofonu kullanmıyorum. Başka mikrofon kullanıyorum. Hop. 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 Hadi. Ama benimki çok az duruyor ya. Şöyle. Aha bebe geliyor bebe. <laughs> altmış altı canı var. altı yüz altmış altı değil en azından. Allah. Yoksa Illuminati derdim. Illuminati bebek. Ama yarı Illuminati bir bebek o. O yüzden onu kimse sevmiyordu falan. Zombiler aslında Illuminati'dir. Terraria kamu spotu. <clears throat> Hop. Olmadı. Terraria kamu spotu. Aslında zombiler bir Illuminati'dir. Ona aslında hiç yaklaşmamamız gerek. De bir Illuminati şey olurmuş. Konfirme et. Hadi bir gol oluyor galiba oldu. Fakat ben onu şöyle yapmam lazım. Hı. Tamam. Ya bir taş bulamadım. Hemen taş bulmam lazım. <clears throat> Kaç git. Hop. Ha, ben de mi geleceğim? Gel tamam. Saldırmazsan gel. Aha. Hop. Salak mısın? Salak mısın? Falan. Hop hop hop. Aa bitti. Dostum düş. Tamam düştüm. Şink şink şink. Keşke o ışık yapsa. Hiçbir şey göremiyorum. Siz zaten hep göremiyorsunuz. Böyle biraz e, madende falan göremiyorsunuz olabilir. Ama ben burada da göremiyorum kendimi. Öleceğim galiba, bilmiyorum.
Hadi biraz daha hadi. Hadi yirmi beşi geçmesi gerek. Astroloji. <laughs> Orada kaldı. Gel gel gel. Gel bana gel. Tut gelirsin salak. <laughs> Ya, abi böyle salaklık olur mu ya? Adama bak. Ay siz de öyle salaklık yapın ha. Falan. <laughs> Oha çıktı. Yok. Alttaki, alttaki kötü. Atletizmi yok onun. Hop. Tamam. Orayı daha fazla katlanamam. Hemen şuradan furnace. Hop. Şu küçük taş var ya. Bunları çok gıcık oluyorum. Şu küçük taş oluyor. Sonra o yüzden koyamıyorsun ya bir şey, ona çok gıcık oluyorum. Aa. Oo. Bu hızlı vuruyorum. Bunu gördükten sonra hayatım karardı falan. Diye birden kamu spotu çıkarmış. Şimdi ben ne yapıyordum? Ha doğru. Ok yapıyordum. Hı. Hihihi. iki yüz elli ben neden bunu buraya koydum? Evet. O zaman üç dakika sonra da bu videonun noktasını koyalım. Nokta. Nokta gazetesi sunar. Evet beyler. Nasıl düşünüyorsunuz? Ben de ne kuru espri ne kötü şeyler yapıyorum ya. <laughs> Beni izlemek istemeyecekler. Arkadaşlar bu arada yetmiş altı abone için hepinize çok teşekkür ederim. Diyecektim, ölüyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Gerçekten. Evet. What? Oha! Para içeri girdi. Şok haber. Neyse. E arkadaşlar yetmiş altı abone ne diyordum? Ha doğru. E, yetmiş altı abone için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah devamı gelir. yüze kadar yolumuz var. yüz olduktan sonra e, bir çekiliş daha yapmayı düşünüyorum. Çekilişe katılan olmadı şu ana kadar. Çünkü sayımız az dediğim gibi. E, yılbaşı da bitti. Neyse. Çekiliş yine de devam ediyor. E, İsteyen katılabilir. Aşağı linki koyarım. Ee, dediğim gibi aşağı arkadaşlarım kanalına koyacağım. Bakın hop, gördüğünüz gibi çok proyum. Yalnız hiç kaçırmadan vurmuştum. Çok proyum. <laughs> Puyro dermişim. Şimdi dur, az daha Skype'e basıyordum var ya. Evet, iki dakika kalmış ve bir gün geçiyor. E, Jester Arrow yapmam tabii ki de öyle bir şey yapmam. Şöyle yapayım. Tamam. Bu iyidir. Jester'ı boş ver. Bu en azından üzerinde bir etki bırakıyor. <clears throat> E biraz arkadakine gitsene. Hop hop. Ya ben size neden böyle saldırıyorum? Hop. Yalnız arkaya gitmek istiyorum. Heh. Artık yanar mısın? Yan. Yanmadan önce ya. Jel çıktı. Bu arkadaşlar gel e, jel oluyor galiba. Ben kendim türettim. <laughs> Neyse. Ee, neyse arkadaşlar. E, o zaman da bu videonun son, sonuna. Evet. Çok mantıklı konuşuyorum değil mi? Bana yakışayın falan. O zonu. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu videoda o zaman sonuna gelelim. E, lütfen like tuşuna ve abone olma tuşuna basmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.